Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bu mektubunuzdaki sual ile ve en son yazılmış olan 32. söz ile münasebet ve müşabehet nevinden bu defaki arızayı cevabiyem 3 vakfeli oldu. Demek oluyor ki Risale-i Nur manevi bir güneş. Her bir söz muhtelif kadirlerden nurani yıldızlar ve 32. söz 3 mevkıfı ile bu yıldızların hepsinin üstünde parlayan ve enzar dikkati ha na ha üzerlerine celbeden halis nurdan vücuda gelmiş birinci kadirden pek nurlu, erbab-ı imana gülümseyen, ahzab-ı dalalete haşmetle bakan, gözlerini kör eden, erbab-ı gafleti uyandıran, pek haşmetli, çok nurlu, birinci kadirden bir kevkeb-i nevvardır. Ne yapayım, talebenizin dili bu kadar dönüyor. Yoksa bu sönük ifade o mübarek sözler için sarf edilmek layık olmadığını biliyorum. Bizden üçüncü maksadın tesirini sual buyuruyorsunuz. Biz Hakkı Efendi ile ittifaken deriz ki, içindeki hakikatler cerh edilmez, içinde lüzumsuz bir şey yok, zararlı bir kayıt mutasavver değil. Dikkatle dinleyenler Allah tevfik verirse imanını kurtarabilirler. Bu hakaikle Avrupa ehli dalaletine de meydan okunur fikrindeyiz. Bu kabil dalalet ve gaflette olanlar ya mübarezeden mağlup olurlar, ya ulviyeti hissedip tegayyüp ederler, yahut Ebu Cehil gibi hakikati kabul etmemekte inat ederler veya dehşetlerinden kulaklarını kapayıp kaçarlar. Fikir ve kanaat ve imanındayız. Sözleri dinleyenlerin bir sükût-u mesti göstermeleri, izhar-ı hayret eylemeleri, kudretleri derecesinde takdiratta bulunmaları herhalde düşündüğümüze kuvvet verir bir keyfiyettir. Ümit ve tahminimizi tasdik ediyor. Hulusi rahmetullahi aleyh. Niyetim büyük, tevfik hüdadan, yalnız o da cemaatimize 25. söze kadar okudum ve inşallah devam edeceğim. Emrinize tebean ve duanıza binaen fütur getirmiyorum. Maddi vazifem oradakinden daha ağırdır. Fakat hem her umurumda Allah'a istinad ettiğim için ümitsizliğe düşmüyorum. Oradan ayrıldıktan sonraki füyüzattan istifade etmeyi can yürekten arzu ediyorum. Natamam kalan 32. ve 33. sözlerinde itmamına muvaffak olmanızı eltaf ilahiyeden niyaz eylerim. Hulusi rahmetullahi aleyh.
Ben burada inşallah emanetçi olduğum sözleri inayeti hakla ve duanız berekatıyla layıklı kulaklara duyurabileceğimi ümit ediyorum. Üstadım müsterih olunuz. Bu nurlar ayak altında kalamazlar. Onları dellalı Kur'an'dan enzar-ı cihana vaz eden Halık Celle Celaluhu bizim gibi kimsenin ümit ve tahayyül etmeyeceği aciz insanlarla bile neşir ve muhafaza ettirir. Bu işi ben sayim ile, kudretim ile kazandım diyen hüddam, o gün görecekler ki o mukaddes hizmet zahiren ehliyetsiz görünen, hakikaten çok değerli, diğerlerine devredilmiş olur kanaatindeyim. Bu sebeple oradaki kardeşlerimizden Risale-i Nur ile çok alakadar olmalarını rica etmekteyim. Hulusi rahmetullahi aleyh. Risaletin Nur, Mektubatın Nur'un mütalası, tahrir edilmesi, başkalara neşir ve tebliğe ala kadril istita çalışılması gibi emri hayrı azime, havl ve kuvvet-i semedani ve inayet ve lütfu Rabbani ile muvaffak olduğum zamanlar ki, bu evkatta evvelen ve bizzat bu fakir istifade, istifaza, istiane etmiş oluyor. Bu itibarla mezkür saatleri çok mübarek tanıyor, firakına acıyor, o yaşayışın devamını, tekrarını, kesilmemesini ezcanı dil arzu ediyorum. Fakat ne çare ki itinam edebildiğim kısacık vakitlerde zihnimi safileştirip nurların karşısına, dolayısıyla Kur'an'ın mucizeleri mecmuasına ve aziz muhterem üstadımın medresesine, ol Seyyidül Kevneyn Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Hazretlerinin Ravza-i Saadetlerine ve nihayet Rabbül Alemin Teala ve Tekaddes Hazretlerinin huzur-u lamekanisine çıkıyorum. Bu sebeple cidden o nurlarla iştigal etmediğim zamanlar keşke enfas-ı madude-i hayattan olmayaydılar diyorum. Hulusi rahmetullahi aleyh. Geçen hafta muhtelif iki cemaate 24. mektubun 1. ve 2. zeyillerini okudum. Dinleyenler hayran ve bu fakir de o parlak icazı Kur'an'dan adeta gaş oldum. Bu eserinizi Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'un en münevverleri safında mütalaa ediyorum. Bugün Cuma idi. Komşumuz Fethi Bey'e 11 ve 13 numaralı sözleri okudum. Dünyevi işlerden tahlisi nefis ile itinam edebildiğim vakitlerde o mübarek nurlu pencerelere koşuyorum. Ruhi ve manevi gıdam almaya ve bulabildiğim böyle bir muhatabı da hissedar etmeye çalışıyorum. Hulusi rahmetullahi aleyh.
26. Mektubu büyük sevinçle aldım. Defaatle, dikkatle, merakla, muhabbetle, lezzetle okudum. Ve neticede duanız olmasa ne değeriniz var ferman buyuran Zat-ı Zülcelal'e ubudiyetle intisabım hasebiyle ve abdiyetin tazammun ettiği lisanla kemal-i acz ve fakr ve şevkle tamamen hasbi, bütün manasıyla Allah namına, bütün vuzuhuyla ehli iman ve Kur'an nef ve hesabına olan maddi manevi, zahiri batini, dünyevi uhrevi hidematımızın mükafatını lütfu keremi binihayesine münasip bir tarzda ihsan ve ikram buyurmasını ve zat-ı üstadanelerini her iki cihanda aziz etmesini ol Halik-i Rahim ve Kerim Hazretlerinden abidane tazarru ve niyaz eyledim. Ümidim "Üd'uni estecib lekum" fermanının tecelli edeceğindedir. Muhterem Üstad, zaten sizin biz biçarelerden beklediğiniz yalnız dua değil mi? Mübarek sözler hakkında şimdiye kadar mektuplarımda mevcut olan ihtisasatımı natık, sönük ifadatımı Risale-i Nur'a takriz yapmak hususundaki niyet-i üstadanelerine bir şey demeye hakkım yok. Fakat benim o perişan ifadelerim güneşin yanına mum yakmak kabilinden olacak ve muhtemelen hakikatteki sönüklüğüne rağmen o nurların komşuluğundan, aynedarlığından hissemend olarak nisbi bir parlaklık arz edebilecektir. Risale-i Nur'un müstemileri arasında Sultan Abdülhamid'in devrinde Kerbela'da senelerce müderrislik hizmetinde bulunmuş olan Hacı Abdurrahman Efendi namında 88 yaşında bir hoca vardır. Her defaki mütaladan büyük memnuniyet göstermekte, çok istifade ettim, Allah razı olsun demekte ve çok dua etmektedir. 26. Mektubun 3. mebhasını gayri ihtiyari muhtelif rütbede mühim zatlara okudum. Hepsi çok doğru, çok güzel dediler. Evet, bu fakir çok tecrübe ettim ve yakin hasıl ettim ki ve kul ca'el hakk ve zehaqal batil ila ahiril ayetinin la yemut mucizesi vardır. Bu defaki mektupları birkaç defa muhtelif küçük cemaatlere okumak nasip oldu. Bunların birinde mühim bir alim de vardı. Cümlesi hayret ve takdirlerini izhar ettiler. Benim fikrime gelince bütün Risaletin Nur ve Mektubatın Nur ihtiyacı zamana göre her sınıf erbabı din ve hatta müfrit muannit olmamak şartıyla dinsizleri bile ilzam ve ikna edecek derecededirler. Fakat dünya bu. Sevki menfaat Hırsı cah, küfür ve inat, gaflet ve kesel, şirk ve dalal gibi ilaçsız hastalıklara tutunanlar için bu nurlara karşı göz yummak, görse bile kabul etmemek, gördüğünü inkar etmek, hak ve hakikati reddetmek gibi divanelikler istibad edilemez. Malumu fazılaneleri Allah'ın şu muvakkat misafirhanesinde insan suretinde hayvanları eksik değildir. Bu nurlar intişar etseydi elbette böylelerinin bugün istidlalen dermeyan edilen divanelik hezeyanları da açık olarak görülürdü. Hulusi rahmetullahi aleyh. Şu fıkra kardeşim Abdülmecid'indir. Bu eserler bütün sınıflara ve cemaatlere daima mazharı takdir oluyor. Kim görse istihsan eder. Tenkide maruz olacak eserler değil. Fakat derecatı takdir, derecatı fehim gibi mütefavit ve müteaddittir. Herkes dereceyi fehmine göre takdir edebilir. Abdülmecid rahmetullahi aleyh. Hulusi Bey'in selefi 26 yaşında vefat eden biraderzadem merhum Abdurrahman'ın vefatından bir iki ay evvel yazdığı mektuptur. Bismihi ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm. Ellerinizden öper, duanızı dilemekteyim. Sıhhat haberinizi irşad edici olan 10. Söz Risalenizle beraber Tahsin Efendi vasıtasıyla aldım. Çok teşekkür ederim. Evvelce gerçi emrinize muhalefet ederek muhterem ve değerli amcamdan ayrıldığıma pişman olmuş isem de ve itabınıza müstahak olmuş isem de bu da mukadder imiş. Ve Cenab-ı Hakk'ın emir ve iradesiyle ve belki de bizim için hayırlı olduğu için oldu. Binaenaleyh ben cehalet saikasıyla bir kusur yaptım ve belasını da çektim. Bundan sonra çekmemek için affınızı rica ve duanızı dilerim. Aziz Mamu, Kürtçe amcacığım demektir. Şunu da şurada arz edeyim ki, himaye ve himmetiniz sayesinde din ve ahiretime dokunacak ef'al ve harekattan kendimi muhafaza ettim ve etmekte berdevamım. Gerçi dünyanın değersiz çok musibetlerini gördüm ve çektim ve birçok da lezaiz ve sefasını gördüm, geçirdim. Hiçbir vakit ve hiçbir zaman unutmadım ki bunların hepsi heba olduğu ve dünyanın Allah için olmayan lezaiz ve safası neticesi zillet ve şiddet azap olduğu ve dünyada Allah için ve Allah'ın emir buyurduğu yollarda çekilen ve çekilmekte olan mezahim neticesi sonu lezzet ve mükafat verildiğini bildim ve iman ettiğimden, bildiğim ve iman ettiğimden fena şeylerin irtikabından kendimi muhafaza edebildim. Bu his ve bu fikir ise terbiye ve himmetinizle zihnimde ve hayalimde yer yapmıştır. Hakikat böyle olduğunu bildiğim için bütün meşakkatlere şükür ile beraber sabretmekteyim.
Şimdi amcacığım ve büyük üstadım, habis olan nefsimle mücadele edebilmek ve onun hevai ve bilahare elem verici olan arzularını yapmamak ve dinlememek için teehhül etmek mecburiyetinde kaldım. Ve şimdi artık her cihetle Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremiyle rahatım. Kimsenin dediğini şer ise duymamazlığa gelir. Ve kimseyle fena hasletleri kapmamak için ihtilat etmemekteyim. Dairede müddet-i mesaiden hariç zamanlarımı kendi evimde Cenab-ı Hakk'ın şükrüyle geçiriyorum. Bundan başka ey amca, sizden sonra şimdiye kadar en çok beni ikaz ve fena şeylerden men eden, Üstad-ı Azam ve mürşidim olan bu ayet-i kerimeden duyduğum ve hissettiğimdir. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Ve öyle biliyorum ki o gün pek yakındır. Haşiye, cayı dikkattir, vefatını haber veriyor. Allahümme la tuhricna mined dünya illa ma'aş şehadeti vel iman. Duam bu ve itikadım böyledir ve böyle de iman ederim. Haşiye, hem iman ile gideceğini haber veriyor. Âmentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Ahir nefesteki kelimat-ı imaniyeyi ahir mektubunda zikretmesi, dünyadan kahramancasına imanını kurtarıp öyle gideceğine işaret eder. Biraderzadeniz Abdurrahman rahmetullahi aleyh. Demek 10. söz onun hakkında bir mürşid-i hakiki hükmüne geçmiştir ki birden onu dereceyi velayete çıkararak şu üç kerameti söylettirmiştir. Benden 8 sene evvel ayrılmış, 10. söz eline geçmiş, mektubun başında söylediği gibi çok azim istifade edip 8 sene zarfında aldığı kirleri onunla silmiştir. Hatta tayyedilmiş mektubunun diğer bir parçasında 10. sözün şevkinden demiş, yazdığın sözlerin hepsini bana gönder, kendi hattımla her birisinden 30'ar nüsha yazar ve yazdırırım. Ta intişar edip kaybolmasın. İşte böyle bir kahraman varisi kaybettim. Ruhuna El Fatiha. Said Nursi radıyallahu anh. 27. mektubun zeyli ve ikinci kısmı Hulusi Sani ve büyük bir alim olan Sabri Efendi'nin fıkralarıdır. Mebus-u Alem aleyhissalatu vesselam Efendimiz Hazretlerinin insanları hayrette bırakan ve cüz'i şuuru olana imanı kamil bahşeden, fevkalhat ve harikulade manen bin enva mucizat-ı Ahmediye ihtiva eden ve pek âli ve azim kıymeti müsbet ve müsellem bulunan 19. mektubun 4. cüzünü nazar ve teveccüh-ü fazılanelerinde min gayri haddin vekilleri bulunduğum Mumaile Hulusi Beyefendi'ye irsal kılınmak üzere istinsaha başlamıştım.
Bin mucize-i Muhammediye münderic olan 19. mektup mukaddemen dahi arz edildiği vecihle arzumun fevkinde pek ziyade ulvi ve nurani mebahis ve vekai risalet meabiye-i beyan ve müjde ile ruh ve kalbi aciziyi bahar alem gibi gül ve gülistanlığa çevirmiştir. Bu hususta kalben hisseylediğim duygulardan mütevellid ve lazımul arz metü senayı gayet parlak bir tarzda arz etmek ehassi emelim ise de maalesef söylemekten aciz bulunduğumu beyan ile iktifa ediyorum. Yalnız şu noktayı hissettim ki o vekayı de siz cismen değilse de fakat ruhen Server-i Kainat Efendimiz Hazretleri ile beraber idiniz tasavvur ediyorum. Zira o vekai mezkurenin künyesiyle, mevkiiyle, ananesiyle katiyen müşahede ve ol vecihle nakil ve tahrir buyurduğunuza kani ve kailim. 16. mektubu Atabey'e giderken götürdüm. Ekseri noktalar bir kısım ihvanı ağlattı ve amcazadem Zühtü Efendi 16'yı okuyunca şimdiye kadar bilmediğim ve görmediğim nurani ve pek kesretli sürur-u manevi ihtiva eden bir pencere bugün kalbimde açıldı. Şu pencereden hasıl olan netaici yazmak iktidarımın fevkinde ise de avn-ı ilahiye dayanarak bir arıza ile arz etmek ehas emelimdir. Nihayetsiz selam ve hürmetlerimi tebliğe tavassutunuzu rica ederim dediler. Sabri rahmetullahi aleyh. Gönül isterdi ki hemen Risaletün Nur'un umumunu yazı versem de mamelekimde bulunan dürr-ü yektaları istidadım nispetinde mütalaya başlasam. 31. Elmas külliyatını avni hak ve inayet-i ekremileriyle 2 gün evvel ikmale muvaffak oldum. Ahmet kardeşime ait derkenarı tefhim ettim. Biraz okur ve 10. sözü istiyor. Fakat bu söz kıymeti maneviye itibarıyla mevcudattan ağırdır. İcaz-ı Kur'an'ın 2. cüz'ünü hemen itham buldurmak üzereyim. Fakat müştak bulunduğum 32. sözü dahi lütuf buyuracak olursanız hasıl olacak memnuniyetimi bir vecihle arz etmekten aciz kalacağım. Çünkü bu gibi kıymettar ve manidar eserleri işittikten sonra görmek iştiyakı gittikçe artıyor. Ve bu tabirattan bir türlü kendimi men edemiyorum. Sabri rahmetullahi aleyh. Bu defa istinsahına muvaffak olduğum nurlu 29. sözde melaike denizlerinde sefain-i kibriyaya yapışarak seyran ederken ve beşerin hata savap işlediği efali kat'i olarak umumi yoklama defteri kebirinde okunacağını, nef ve zarar hiçbir şeyin mektum bırakılmayacağını şiddetle ihtar eden bekay ruh alemini temaşa ederken, matlab-ı âlâ ve maksad-ı aksa olan ba'th ve mahkeme-i kübranın ahkamını kablel vuku makamı istimada dinlerken ve bilhassa medarlar merdivenlerinden âli makamlara manevi suud ederken Hele 10. medar ve 3. 4. meselelerde deniz dalgıçları gibi deryayı maneviyatta dalıp yüzerken o kadar envarı hakaik-i kibriyaya ve ezvak-ı letaif-i ülyaya müstaharak oldum ki arz ve ifadeden acizim. Sabri rahmetullahi aleyh. Müşrik ve münkirleri mağlup ve ilzam eden ve son sistem malzeme-i cihadiye-i vahdaniye-i havi ve cami, kuvvet ve resaneti çelik, kıymet ve ehemmiyeti elmas ve cevahir ve akik bir kal'a misal olan 30. sözü istinsaha muvaffak oldum. Sabri rahmetullahi aleyh. Sözler sayesinde şu bir seneyi mütecaviz bir müddetten beri şevk ile taallüm, inayetle tefeyyüz, tergib ile tenevvür, hahişle telezzüz, işaretle tahalluk, tedriçle tekemmül tarikında ilerlemeye sahi bulunduğum bu muayyen müddetin bir gününe sabıkan geçirmiş olduğum umum hayatımın bile mukabil olamayacağı kanaatindeyim. Sabri rahmetullahi aleyh. İkinci bir Sabri olan Ali Efendi'nin bir fıkrasıdır. Sözler öyle bir hazık doktordur ki gözsüzlere hidayeti hak ile göz ve kalpsizlere inhidam-ı kat'iyeye uğramamış ise kalp ve şuurunda çatlaklık yoksa tenvir ile düşünceye sevk ve nereden nereye necisin suali müşkülün halliyle insanlığın iktiza ettiği insaniyeti bahşediyor. Hafız Ali rahmetullahi aleyh ve radıyallahu anh. Yine Sabri'nin sözler namında olan Bahri Muhit-i Nur'da 2 seneyi mütecaviz bir zamandan beri seyr-ü seyahatimin semere ve neticesini görüp bilmek hususunda şimdiye kadar zemin ve zaman müsait olmadığından sermaye ticaretimin ne derecelere çıktığında, daha doğrusu bir ticaret edinebildim mi yoksa edinemedim mi mütereddit ve mütehayyir idim. Hamden lillah bu şehri rahmet ve mağfirette, inayet-i Rabbaniye ve muavenet-i peygamberiye ve himemat ve davat üstadaneleri berekatı ile sermayeyi ilmiyeyi evveleyi bendeganemin, evveliyeyi bendeganemin %99 derece yükseldiğini fehmettim. O menabi ilmiye ve temsilat-ı hakikiye meclislerimi o kadar tezyin ve tenvir etmektedir ki arz etmekten acizim. Beşerin pek ziyade ayağını kaydıran şu asırda gayetle harika ve fevkalhat cihazat ve malzemeyi neşreden nur fabrikasından her nevi teçhizatı almak farz olduğunu bilip her türlü sena ve sitayişe bir hakkın seza ve layık bulunan ve hiçbir surette riyaya hamli imkansız olan müessese sahibi azamına ne derecelerde ifai şükran ve arz-ı minnettari eylesem yine hakkıyla vazife-i zimmetimi eda etmiş olamayacağım. Sabri rahmetullahi aleyh.
Çoktan beri ruhu kemteranemin son derece müştak bulunduğu ve her bir kelimesi birer elmas hazinesi olan şu 28. Risale-i Pürnurların lehül hamd, kıraat ve istinsaha muvaffak oldum. Şu altın misal hurufatın 28. Risale-i Pürnurlarını lehül hamd, kıraat ve istinsaha muvaffak oldum. Şu altın misal hurufattan mürekkep elmas menbaının dereceyi kıymet ve rağbet ve ehemmiyetini arz ve ifade hususunda mübalağa olmasın, mümkün olsaydı şu Risale-i Kıymet tarihinin hakaik-i namütenahisini muvazzıh ve cami birçok kelimatın vaz ettirilmesine çalışacaktım ki hakikat layıkıyla ifade edilsin. Zira Halik-i Alem Hazretleri şu mükevvenatı halk ve icat ve her birini birer vazifeyle tavzif ve ecel alemin hululünde mesuliyet noktasında bu dünyada acz ve fakr ve zaaf ve ihtiyacını fehim ve idrak ederek kavanin-i ezeliye ve desatir Rabbaniye imtisal ve ittiba edenlere şu mevzu bahis cennet gibi bir nimet ile izaz edecek ve alelhusus cennette en büyük nimet cemali ba kemal Rabbani müşahede ve müşerrefiyeti uzma olduğundan şu fani alemdeki her şey bin netice cennete nazır ve hayran oldu ve şu hakaikin menba olan Furkan-ı Mübin ve Kur'an-ı Azim'in ebvab-ı müteaddidesini fetih ve esrar-ı günagünuna ıttila ile deryayı hakaike dalmak herkese müyesser olmadığından 5 sual ve 5 cevap miftah hakikisiyle o künûz-ü mütenevviye kapılarını açıp pek yakından ve kemali sarahatla gösterilmesi ciheti değil bu abd-i acizin kasır aklı, belki oldukça yüksek zekalara malik olanların bile takdirine hakkıyla şayan olduğunu kail ve kaniyim. Sabri rahmetullahi aleyh. Kemal-i ulviyet ve kıymeti binihayesini arz ve ifadeden aciz bulunduğum şu sözlerdeki âli ve azim üslup ve gayeler bu abd-i pürkusuru ihya ve adeta ba'tu ba'del mevt haline getirdi ve siyah dutun bir meyvesi namıyla müsemma Avrupa meftunlarına endaht edilen altın topun elmas güllelerini gördüm, hayran oldum. Sabri rahmetullahi aleyh. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana ve davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.